Günlük yaşamda temel Türkçe, Kadir ve Emine ile günlük rutinler. Kadir her sabah kahvaltı yapıyor. O, genellikle peynir ve zeytin yer. Emine akşamları kitap okur. En sevdiği kitaplar macera romanlarıdır. Kadir hafta sonları bisiklete biner. Genellikle parkta bisiklet sürer. Emine her gün İngilizce çalışır. İngiltere'ye gitmek istiyor çünkü. Kadir pazartesi günleri alışverişe gider. Genellikle meyve ve sebze alır. Emine yazları yüzme kursuna gider. Yüzmeyi çok sever. Kadir her akşam televizyon izler. Futbol maçları en sevdiği programlardır. Emine haftada bir kez sinemaya gider. Komedi filmlerini tercih eder. Kadir her gün işe gider. O, bir ofiste çalışır. Emine her sabah erken kalkar. Güne yoga yaparak başlar. Kadir her öğle yemeğinde çorba içer. Mercimek çorbasını çok sever. Emine her gece dişlerini fırçalar. Diş sağlığına önem verir. Kadir haftada bir kez arkadaşlarıyla buluşur. Genellikle kafede otururlar. Emine hafta sonları bahçe işleri yapar. Çiçekleri sulamayı sever. Kadir her gün gazete okur. Haberleri takip etmekten hoşlanır. Emine her cuma alışveriş merkezine gider. Yeni kıyafetlere bakmayı sever. Kadir yazları pikniğe gider. Genellikle ailesiyle birlikte gider. Emine kışları kayak yapar. Dağları çok sever. Kadir her gün cep telefonunu kontrol eder. Sosyal medyayı takip eder. Emine her akşam yemek yapar. Türk mutfağını çok iyi bilir. Hızlı Türkçe öğrenme rehberi, günlük yaşamda sık kullanılan kelimeler. Bugün hava nasıl? Hava güneşli. Kadir nerede? Kadir kütüphanede. Emine ne yapıyor? Emine kitap okuyor. Bu kimin kalemi? Bu Kadir'in kalemi. Kitaplar nerede? Kitaplar masanın üzerinde. Kahvaltıda ne yedin? Kahvaltıda peynir ve zeytin yedim. Okula nasıl gidiyorsun? Otobüsle gidiyorum. Cüzdanımı gördün mü? Evet, masada. Paris'te en iyi restoran hangisi? Le Meurice güzel bir restoran. Hangi dili öğrenmek istiyorsun? İspanyolca öğrenmek istiyorum. Ayakkabın nerede? Ayakkabım kapının yanında. İspanya'ya ne zaman gitmek istiyorsun? Temmuz'da gitmek istiyorum. Marketten ne aldın? Süt ve ekmek aldım. Sinemaya ne zaman gideceğiz? Cumartesi günü gideceğiz. Telefonum çalıyor mu? Hayır, çalmıyor. Saat kaç? Saat üç.